Efendim herkese yeniden merhaba. Son günlerde özellikle, son haftalarda diyelim, İran için tabii son aylarda, halkların demokratik talepleri doğrultusunda geliştirdikleri protestolarla karşılaşan iki ülke, iki müttefik esasında. Çin ve Rusya'dan gelen farklı haberler, diktatörlüklerin de kendi aralarında farklı bir yapı oluşturduklarını hepimize gösterdi. Şimdi Ardan abi sen böyle bilmece gibi ne konuşuyorsun? Söyle bakalım söyleyeceğini baştan, dediğinizi duyar gibiyim, hemen söyleyeyim. Çin'den gelen haberler bu ülkenin kelimenin tam anlamıyla bir dijital diktatörlüğe dönüştüğünü, İran'dan gelen haberler ise Kalaşnikov üzerinden bir diktatörlüğün devam ettiğini gösterdi. Detayları vereyim. Şimdi Çin'de olaylar yatışmış falan değil. Bir bastırma çabası var fakat rejim ilk defa bütün büyük kentlerde Covid-19 uygulamalarını ve özellikle de zorunlu test uygulamalarını kısmen veya büyük ölçekte askıya almış gözüküyor. Yani insanları daha fazla sinirlendirmemek gerektiğini, hani 4. Murat'a dair bir fıkra vardır bilirsiniz, habire vergi koyuyormuş, sadrazama da ne oluyor vatandaşta ne var ne yok diye. Bu tabii böyledir bu işler. Ve her seferinde vatandaş kötü homurdanıyor Haşmet Vahap, işte sultanım çok kötü homurdanıyor vatandaş falan. Sonra bir gün gelmiş sadrazam demiş ki efendim hayret bir şey. Son koyduğumuz vergilerden sonra herkes davul zurna halay çekiyor. Onun üzerine padişah da demiş ki o zaman yumuşatalım, geri çekelim, millet kafayı yedi. Çünkü böyledir. Bu bir sistemin içinde insanları habire zorlarsın, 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 bir yer gelir ya halay çeker ya seni öldürür. O yüzden şimdi Çin'de Xi'nin 3. dönemi pek bir gösterişli başlamıştı. Kendisi iki dönemdir Çin'i adım adım dijital diktatörlüğe ve Çin halkını da adım adım dijital köleliğe yönlendiren bir lider olarak anılmaya başlandı. Meğersem bu protestolara katılanları şu anda yoğun olarak polis arıyor ve sorguluyormuş telefonda. Sen neredeydin dün akşam? Ya ben evimdeydim. Yalan söylüyorsun çünkü senin telefonun sinyalleri şurada tespit edildi. Orada da o saatlerde protesto gösterisi. Yani tamamen telefonlar üzerinden bir dijital diktatörlüğü kurmuş Çin. Şimdi tabii Çin halkı da uyanık, bu işleri biliyor. Onlar da artık günlük yaşamlarında kullanmadıkları zaman telefonlarını uçuş moduna alıyorlarmış. Ya böyle yani şey değil. Uçuş moduna alanları ne zaman sorgulayacaklar? Birkaç haftaya kadar onları da niye sen uçakta değilken uçuş moduna aldın falan diye. Sürekli bir dijital gözetleme, kameralar, on binlerce milyonlarca kamera ve insanlara karşı sürekli bir baskı. Ve tabii sonuç itibariyle de Çin şu anda bütün o protesto gösterilerini, şunları bunları daha çok polisin etraftaki elektronik denetleme sistemleri, diyelim ki bir yerde gösteri oldu, oraya fazla karışmıyor. Fakat oradaki şahıslar içinden seçmece tutuklamaları bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra dijital diktatörlük gerçekleştiriyor. Şimdi bu gerçekten önemli bir konu. Fakat üzerinde anlaşılan konu şu. Özellikle Jiang Zemin 96 yaşında öldü. Benim kuşağım açısından çok önemli bir adamdır Jiang Zemin. Gerçi 1989 yılında Tiananmen faciasında, katliamında devlet başkanıydı ama parti genel sekreteri değildi. Jiang Zemin bütün bu kötü olaylara rağmen 90'lı yılların başından itibaren Çin'i dünyaya açan, liberal uygulamaların Çin'e girmesini sağlayan ve bu çerçevede de entegrasyonun önünü açarak bugünkü Çin ekonomisinin zeminini atan bir adam. Şimdi tabii sosyal medyada, izin verilen sosyal medyada tabii Z kuşağı dün öldüğü için bugün sürekli Jiang Zemin'i anmaya başlamış. Ve hep söyledikleri şu: onun zamanında özgürlükler geldi, başkalarının zamanında gitti. Ve işin ilginç yanı bu kadar sevildiğini ben bilmiyordum ama sonuç itibariyle milyonlarca insan da evini bulunduğu yere, yani evinin bulunduğu yere çiçeklerle falan giderek adamı anmaya başlamışlar. Esasında Çin yönetimi de anlıyor ki Jiang Zemin'i anmak demek Xi'yi lanetlemek anlamına geliyor. Ve gerçekten gelen bilgiler Çin Halk Cumhuriyeti'nde insanlık tarihinin En büyük dijital sansürünün devreye sokulduğunu belirtiyor. Metroda gidiyorsunuz, birden yanınıza sivil bir polis geliyor, ver telefonunu diyor, inceliyor. Eğer telefonunuzda protestolarla ilgili görüntü varsa onu bizzat sildiriyor. Fakat adınızı ve soyadınızı alıyor. Bazı bölgelerde yine böyle yolda gidenlerin telefonlarının toplandığı, adreslerinin alındığı ifade ediliyor. Yani telefonlarla bir meselesi var Çin devletinin. VPN'lere hackleme ve VPN'leri değiştiren, hani Çin VPN'inden diğer VPN'lere geçenleri anında tutuklama gibi uygulamalarla inanılmaz bir dijital diktatörlük, aynı böyle işte Orwell'in 84'ünde anlatıldığı gibi bela bir işle karşı karşıya Çinliler. Bakalım bunun altından nasıl kalkacaklar. Ve esas diğer yanda ise İran'da Fars Haber Ajansı var. Bu devrim muhafızlarına yakın. Onun direktör yardımcısı Abbas Derviş Tavangar'ın mailleri hacklenmiş. Ve o hacklenen maillerde de bütün yetkililerin falanın filanın dini lider Ali Hamaney ile yapmış oldukları görüşmelerin tutanakları yer alıyor. Ve o tutanaklara göre ortaya çıkan tablo şu: Ali Hamaney İran güvenlik güçlerinin yeteri kadar baskıcı, yeteri kadar önleyici, yeteri kadar güçlü olmadığından şikayetçi. İran devrim muhafızlarına bağlı gönüllü milis teşkilatı var, Besiç diyorlar. Bu Besiçlerin işlerini yapamadıklarını ifade ediyor bazı tutanaklarda. Yargının elemanlarını çağırmış. Siz ne yapıyorsunuz? İnsan hakları ihlali diye güvenlik güçleri hakkında niye soruşturma açıyorsunuz? Bırakın o soruşturmaları, güvenlik güçleri bu rejim düşmanlarına, bu casuslara gereken dersini versin dediği de ifade ediliyor. Çünkü İran devrim liderinin veya dini liderinin elinde Şii kadar gelişmiş bir teknoloji yok anladığım kadarıyla. Daha kestirme yoldan gitmeyi tercih ediyor. Makinalı tüfekle <laughs> ateş ederseniz herkes susmuş olur diye. Ve bu yönden baktığınız zaman da tabii İran rejiminin de Göstericilere karşı her geçen gün biraz daha sertleştiğini ve sertleşmeye devam edeceğini görebiliyoruz. Esasında ve çok kısa hatlarıyla da belirtmem gerekirse bunlar tabii çabalamalar ama geciktirebilirler bir takım şeyleri. Yani ama Pandora'nın kutusu açılmış. Yani artık insanlar onlarla birlikte yaşamak istemiyor. Mesela yine bu tutanaklara göre devrim muhafızlarının bir raporu var. Hamaney'e sunulan, onu da bulmuşlar, o raporu da bulmuşlar hackleyen grup. İran halkının %84'ünün protestocuları desteklediği yönünde İran devrim muhafızları Hamaney'e rapor vermiş. Şimdi %16'ya dayanan bir rejim nereye kadar şey yapabilir? Anladığım kadarıyla Çin, yani Xi, Hamaney veya Reisi ve Putin için zor bir dönem. 2022 bununla anılacak gibi gözüküyor. Yani dünyada kök salmış diktatörlüklerin halk muhalefetiyle ve demokrasi hareketleriyle karşılaştığı bir dönem ve bu çerçevede baktığınız zaman ben merak ediyorum, işçi sendikaları İran'da 3 günlük genel greve hazırlanıyor. Bu genel grevin sonucunda nasıl bir sonuç çıkar? Ali Hamaney'in önünüze geleni indirin emirleri tam olarak uygulanırsa nasıl bir kan gölüyle karşılaşırız? O da ayrı bir konu. Hoşça kalın.